Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün beta'yı konuşacağız bütün detaylarıyla. Beta nedir? Nasıl yüklenmeli? Geri yüklerken karşılaşacağınız zorluklar, bir de beta'da karşılaşabileceğiniz sorunlardan bahsedeceğiz. Hadi gelin beta nedir? Bununla başlayalım. Öncelikle Apple yeni bir sürüm geliştirdiğinde, özellikle böyle radikal değişiklikler ve özellikler eklediğinde önce kendi geliştirici ekibiyle bunu test eder bir laboratuvar ortamında. Daha sonrasında da bu sürümün farklı modellerinde, telefon modellerinde bunlarda nasıl tepki alacağını, ne gibi sorunlar ortaya çıkacağını verilerini toplamak için genel bir beta yayınlar ve bu betada uygulama geliştiricileri de yeni yapılacak özelliklere kendi uygulamalarını adapte etmeye çalışır. Normal kullanıcılar da tabii bunu indirebiliyorken en çok da veriyi zaten normal kullanıcılardan toplar. Peki genelde normal bir kullanıcı beta'yı yüklerken ne gibi hatalarla karşılaşıyor ve nasıl hatalı olarak yüklüyor, bundan bahsedelim. Aslında genel kullanıcılar yeni özelliklere erişmek için hemen beta sürümüne kayıt olup beta'yı indiriyorlar. Beta'yı indirirken kullanıcıların gözden kaçırdığı nokta şu. Siz beta sürümünü mevcut iCloud'unuza indirdiğinizde haliyle iCloud bir yedekleme programı olduğu için oradaki özellikleri de yedeklemeye başlar. Şöyle bir örnek vereyim size. iOS on sekizde olan mesela denetim merkezinde yaptığınız değişiklikler. Siz orada bir değişiklik yaptığınızda iCloud bunu hemen kaydetmeye başlar. İşte kilit ekranında sol alttaki fener mesela artık kaldırabiliyorsunuz, daha da özelleştirebiliyorsunuz. Siz onu alıp hesap makinesi yaptınız diyelim. Hesap makinesini yaptığınızda ne oluyor? Bu arayüzünüz, kilit ekranınız iCloud tarafından kaydediliyor. Bu kayıt karşınıza çıkacak. Onu da anlatacağım. Nasıl karşınıza çıkacağını da anlatacağım. Bunun dışında da beta'da birçok hata oluyor. İşte bataryanın çabuk bitmesi veya bataryanın şişmesi, donanımsala kadar gidebilecek hatalar olabiliyor. Tabii ki de bu herkeste oluyor demiyorum ama olabiliyor. Birçok kullanıcının geçmişte başına gelmiş şeyler bunlar. O yüzden beta'yı yüklerken bunları göz önünde bulundurun ve yeni bir iCloud hesabıyla indirmeye çalışın. Şimdi gelelim geri yükleme zorluklarına. Birincisi, dedik ya iCloud verileri yedekliyor. Şimdi beta'da siz gittiniz, ana ekranınızda bir değişiklik yaptınız, el fenerini kaldırdınız, hesap makinesini yaptınız. Daha sonrasında pişman oldunuz, dediniz ki ben eski sürüme geri döneceğim. Şimdi burada zorluklar başlıyor. Birincisi, beta'yı kaldırıp eski güncellemeye geri dönmek demek yazılımı silip yeniden yüklemek demek. Bir Mac bilgisayarınızın olması demek. Windows'ta yapamıyor musunuz? Evet, Windows on ve üzeri sistemlerde de geri yükle yapabiliyorsunuz. Ama genelde Windows bu verileri tanımayabiliyor. Windows'la bağlantı sorunları olabiliyor. Apple ekosistemi Windows'la yüzde yüz senkronize çalışmayabiliyor. Bunu siz de küçük bir araştırma yaparak zaten görebilirsiniz. Apple kullanıcılarının Windows senkronizasyonları ile ilgili yaşadığı sorunlar. O yüzden bir Mac'iniz yoksa birincisi geri yüklemede çok zorlanabilirsiniz ve beta'ya mahkum kalabilirsiniz Mac bulana kadar.
Şimdi diğer iCloud zorluğunda da diyelim ki Mac buldunuz veya Windows'ta geri yüklediniz yazılımı. Bu internet ve bilgisayarınızın hızınıza bağlı olarak zaman değişir. Yarım saat, bir saat veya iki saat sonra telefonunuzu eski sürüme yükledi. Orada telefonu kurarken sizden bir iCloud girişi istiyor. Haliyle eski iCloud'unuzu siz de giriyorsunuz. Yedeklerinizin de yüklenmesini istiyorsunuz. Burada yedeklemeyi yüklerken şu hatayla karşılaşmanız çok olası. iCloud ne yaptı? Siz iOS on sekiz beta'dayken siz gittiniz fenerin yerine hesap makinesi koydunuz. Şimdi o hesap makinesini koyma özelliği, yani o feneri kaldırma özelliği iOS on yedide yok. Cihazın işletim sisteminde böyle bir özellik yok. Bunu tanımadığı için iCloud verilerinizi geri yüklemiyor. Cihaz burada böyle bir özelliği tanımadığı için bütün yedeklemenizi yok sayıyor. Yani siz o yedeği geri yükleyemiyorsunuz. Bu durumda ne oluyor? Hani bilgisayar bul-, bulmak zor dedik, işte Mac olması lazım. E Mac'iniz de var, Windows'unuz da var ama bu sefer de iCloud yedeğinizden oldunuz. Bunun çözümü yok mu? Var. Beklersiniz. O beta sürümünün bitmesini beklersiniz. Kararlı sürüm yayınlanınca siz de beraber o zaman o özellik de tanınacağı için o işletim sisteminde tekrar o yedeği kurabilirsiniz. Ama o zamana kadar yeni bir hesap açıp öyle giriş yapmanız gerekecek veya yedeğinizi yüklememeniz gerekecek. Şimdi bunların hepsini toplayıp kısaca bir özet geçelim. Beta kurmak istiyorsanız kendi iCloud'unuzdan girmeyeceksiniz. İkincisi olarak bir Mac'iniz olmasına özen gösterin. Mac'iniz yoksa çevrenizde kolay erişebileceğiniz bir Mac'iniz olsun. Windows'ta geri yüklemede, yani beta'dan çıkmak istediğinizde çok fazla zorluk yaşayabilirsiniz. Son olarak da her zaman bu gibi ileri düzey işlemler yapmadan önce yedekleme almayı unutmayın. Benim size anlatacaklarım bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere.